Merhaba kızlar. Hepiniz hoş geldiniz Barbie'nin sürpriz doğum günü partisine. Hoş geldin Niloya. Hoş bulduk. Elsa hoş geldin. Hoş bulduk. Crazy Baby hoş geldin. Hoş bulduk. Chelsea hoş geldin kızım. Hoş bulduk teyzeciğim. Hepiniz Barbie'nin doğum gününe hoş geldiniz. Şimdi ben Barbie'ye çok güzel bir pasta yaptırdım. Kelebekli bir pasta yaptırdım. Barbie'nin bundan haberi yok. Biz ona çok güzel bir sürpriz doğum günü yapacağız. Evet, şimdi gidelim ve Barbie'yi çağıralım. Evet arkadaşlar, şimdi pastayı yakalım ve Barbie'yi çağıralım. Yaşasın, yaşasın, Barbie çok sevinecek. Evet, pastamızı yaktık. Şimdi Barbie'yi çağıralım. Barbie, Barbie anneciğim. Efendim anne. Kızım bir içeri gelir misin? Geliyorum anneciğim. <gasps> Aman Allah'ım. Bu da ne? İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun Barbie. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Barbie. Evet kızım, hadi şimdi pastanı üfle. Tamam anneciğim, hemen üflüyorum. Çok teşekkür ederim anneciğim. Aa, arkadaşlarım da burada. Evet, Crazy Baby burada, Elsa burada, Niloya burada, Chelsea burada. Herkes burada kızım. Anne yaşasın yaşasın. Hadi üfle bakalım pastanı. Bir dilek tut önce. Hmm, tutuyorum anneciğim. Tuttun mu Barbie? Evet anneciğim tuttum. Hadi bir, iki, üç. Üfle bir daha kızım, söndüremedin. Barbie gene söndüremedin anneciğim. Hadi bir, iki, üç. Alkış. Evet anne, şimdi pastamı keselim ve arkadaşlarımla beraber yiyelim. Tamam anneciğim. Ama arkadaşların sana bir hediye almış. Önce onu açmamızı ister misin? Evet anneciğim, evet hemen açalım. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Evet Barbie, hazır mısın anneciğim? Şimdi hediyeni getiriyorum. Getir anne, getir. Çok heyecanlıyım, çok sabırsızlanıyorum. Getiriyorum kızım. Ta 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 tan. Arkadaşların sana bir Boncuk seti almış. Kendin bileklik ve kolye yapıyorsun bunlarla. Yaşasın anne. Çok güzel. Bak kızım, gerçekten de çok güzel. Artık arkadaşlarına da kolyeler yaparız bol bol, olur mu? Olur anneciğim, olur. Arkadaşlarına teşekkür et bakalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.